Mustafa İslamoğlu'na soruluyor tilavet secdesi ile ilgili bir soru. Benim sorum tilavet secdesinin gerekliliği hususunda olacak. Arkadaşlarla konuşurken aklıma takılan birkaç soru oldu. Sonra kısa bir araştırma yaptım. Vehbe Zuhayli'nin eserinde bu secde Hanefi mezhebine göre vacip, diğerlerine göre sünnet olarak ifade edilmiş. Zeyd bin Sabit'in rivayet ettiği bir hadis örnek veriyordu. Peygambere Necm suresini okudum ve bizden hiçbir kimse secde etmedi ve diğer bir hadis Buhari Hazreti Ömer'in bir cuma günü minberde Nahl suresini okurken secde ayeti gelince minberden inip secde etti ve oradaki insanlarla beraber ertesi cuma günü yine Nahl suresini okudu. Secde ayeti gelince şöyle dedi: ey insanlar, biz secdeye varıyoruz. Kim secde ederse doğru yapmış olur. Her kim secde etmezse de onun için herhangi bir günah yoktur. Bu sefer Hazreti Ömer kendisi de secde etmemiştir. Secde ayeti olarak gösterilen İnşikak yirmi birinci ayetinde kastedilen mananın sureye geniş olarak bakıldığında Rabbine isyan edip de tuğyana düşen insan iman etmesine yönelik bir çağrı olarak anlam çıkıyor. Bu telakkim ne derece yerinde ve bununla fiili bir eylem olarak tilavet secdesinde kastediliyor mu? Terk edersek yüz mü çevirmiş oluruz? Cevap: Aziz e, ilim talibi, araştırmalarınızın verdiği sonuç doğrudur. Bu mevzuda sahabe arasında dahi bir icma oluşmamış. Secdenin hükmü, secde ayetlerinin sayısı, secdenin ahkam ve şeriatı konularda ihtilaf edilmiştir. Burada konuyu uzun uzadıya ele almak gerçekten hayli yorucu bir iş olacaktır. Özetle Buhari hadisinde Efendimizin ey nas biz secde ediyoruz. Kim secde yaparsa doğru yapmış olur. Kim de secde etmezse onun için herhangi bir vebal yoktur mealindeki hadisleri bu konuda söylenecek son sözdür diyor. Ya bakın ne kadar özensiz ve dikkatsiz cevaplar veriyor. Yani bu din konusu, bunda dikkatli olmak lazım. Ne diyor? Buhari hadisinde Efendimizin diyor. Efendimiz demiyor ki orada onu. Hazreti Ömer diyor. Ve bu kişiye soru soruyorsun işte. Aldığın cevap bu. Tatmin ediyorsa seni, sormaya devam et. Burada Hazreti Ömer'in sözünü döndürdü. Burada Efendimiz böyle diyorsa bu son sözdür diyor. Bu konuda söyleyecek son sözmüş. Buhari Efendimizin. Soruyu soran kişinin Hazreti Ömer'in sözü içtihadı olarak verdiği Buhari hadisinin cevapta nasıl Efendimiz'e dönüştüğünü fark etmişsinizdir. Buhari'deki asılda soru soranın da belirttiği gibi Hazreti Ömer geçmektedir. Ve ayrıca konu hakkında Efendimiz Hazreti Muhammed hadisleri varken Efendimiz Hazreti Ömer'in bir uygulamasının bu konuda söylenecek son söz olmayacağı açıktır. Yani bu kısmı da eleştirilir. Çünkü bir konudaki son sözü Kur'an veya sünnetten buluruz. Burada sahabe uygulaması, yani Hazreti Ömer'in uygulaması var. O nedenle bu konudaki son söz bu değildir. O da hatalı. İki tane hatası var burada.